Evet, YouTube ücretsiz eğitim setinin yeni bir videosuna doğru hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere telefonunuzun ekranını kullanmadan nasıl video çekilir onu göstereceğim. Bunun iki tane var. Yani birincisi bilgisayardan nasıl çekilir onu göstereceğim. Diğeri de telefonun ekranından nasıl çekilir onu göstereceğim. Ay söyleyeceğim. İlk baş yapmanız gereken Chrome web mağazasına girip buraya SCREEN RECORDER yazın. Yani nasıl okunduğunu bilmiyorum ama böyle bir şey yazın işte. Bunu yazdıktan sonra da burada çıkar da işte. Uzantılar da şey çıkmaz da. Ya bir saniye, siz Google'dan arayın. Nasıl ben şu şekilde gözükeyim. İlk başta Google'a yine dediğim şeyi yazın. Screen Recorder. Bu nedir? Sonra da şuradaki çıkan şeye tıklayın. Sonra da buradan açılsın. Sonra da buradan bu açıldığında Chrome'a ekle deyin. Chrome'a ekle deyin. Hemen. Ben sonra da Chrome ekle deyince de şuradaki şeye tıklayın ve şuradaki Screen Recorder gelmiş olacak. Buna tıklayın. Tıkladığınızda şöyle bir ekran gelecektir. Bu arada ben buradan kayıt yapıyorum şu anda. Bu ekran geldiğinde şu şekilde. Bu ilk başta ekran pencere veya sekmeyi, sonra da web kamerası ve kamerayı yapmayı göstereceğim. Ekran, pencere veya sekme şu şekilde. Ya tüm ekranı ya bir pencereyi ya da bir sekmeyi paylaşacaksınız. Yani o şekilde bu. Önce bunu açın ki sesi kaydedi açın ki açmazsanız videoda sizin sesiniz gelmez. Yani ses gelmez.
Kayıttan önce geri sayım. Kayıt olmadan önce geri sayım ne olsun? Yani mesela 15 yapsanız iyi olur bence. 15 iyi olur bence. Video kalitesini hiç ellemeyin ve ekranınızı kaydedin dediğinizde ekran pencere veya bir kısım gelecek. Oradan da ekran veya sekme, yani sekme, pencere ve tüm ekran kısımları olacak. Eğer siz tüm ekranı yapacaksınız, tüm ekrana tıklayın, sonra da oradakine tıklayın, sonra da aşağıdaki her iki sistem sesini de kaydedin dedi açın ve öyle kaydınızı yapmaya başlayın, yoksa kaydetmez valla. Web kamerası veya kamera, bunlara gene aynı şeyler ama bu sefer bilgisayarınızın ekranını değil de bu bilgisayarınız kamera ile buraları çeker. O şekilde. O şekilde. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Ve bu arada şurada kameranızı kaydedin dediğim şeyleri yaptığınızda böyle bir şey gelecek yani kaydetme olduğunda buradan durdurabilirsiniz. Kaydetmeyi bırak dediğinizde de <clears throat> onu kaydedebilirsiniz. Şurada da kaç dakikada yapmışsınız onu gösteriyor. Bu arada şurada bir şey gözüküyordu. Oradan paylaşmayı durdur deyip durdurabiliyordunuz da ben gizledim onu şu an. Evet. İkincisi telefondan nasıl yapılır? Telefondan da XRECORDER indiriyorsunuz. XRECORDER diye yazıyor. Onu indiriyorsunuz telefonunuza. Ondan kayıt yapıyorsunuz. Onda da bir sıkıntı olmuyor. Merak etmeyin. Ben eskiden telefondan da çekim yaptığım için onu kullanıyordum da şu an telefondan pek normal video çektiğim yok benim. Neyse. Neyse. Umarım atmışımdır. Umarım anlamışsınızdır. Telefonunuzun kamerasını kullanmadan nasıl çekim yapıldığını. Ne bu arada video yüklemeyi bilmiyorsanız, yani ben bunları anlattım ama video yüklemeyi anlattım. Çünkü neden anlatmadım? Çünkü bununla alakalı bir videom var. Şu Sağ üst <laughs> köşeye videoyu atıyorum, oradan izleyebilirsiniz. Diyebilirsiniz. He, bu arada onda sadece şeyi anlattım ben. Bilgisayardan şey yapmayı. H P N Z.